Arkadaşlar, inşaat kalitemiz nasıldır? Şimdi arkadaşlar, öncelikle ben sizi şantiyelerimize davet etmek istiyorum. Burada inşaat kalitemizi net olarak görebilirsiniz. En son İncek'te yaptığım inşaatla ilgili birkaç bilgi vereyim. İnşaatta binamızın tamamı, koridorlarımız dahil arkadaşlar duvar kağıdı. Ama normal kağıt duvar kağıdı değil, tekstil duvar kağıdı. Yani kağıt duvar kağıdı 400 lira, tekstil duvar kağıdı 1200 lira metrekaresi. 4 kat. Ama bu tekstilde bıçakla dahi, makasla dahi zor kesersiniz. Yani bu kadar güzel malzeme kullanıyoruz. Çoğu binanın koridorlarının tamamında neredeyse sığınak dahil duvar kağıdı. Zeminlerimiz tamamen Çanakkale, Ege ve Anka granit. Kapılarımız, çelik kapılarımız tamamen alüminyum, kilitler dahil alüminyum arkadaşlar ve çelik kapılarımızın pervazları 50'şer santim ahşap pervaz. Asansörlerimizin kenarları dahil ahşap arkadaşlar. Merdiven, dublekslerdeki merdiven basamaklarımızın dikmeleri dahil ahşap. Parkelerimiz 12 mm ahşap parke. Lavabolarımız, tezgahlarımız çimstin. Kapılarımız lake kapı. Boyalarımız jotun boya arkadaşlar. Bimsimizden tutun, alçımızdan, yapıştırıcımızdan, izolasyonumuza kadar hepsi yüksek kaliteli. Weber kullanıyoruz yapıştırıcılarımızda arkadaşlar, fayans. Fayanslarımızın altına iki defa derz ve yalıtım koyuyoruz ayrıca fayanslarımızın altına. Meyilini güzel veriyoruz. Yalıtımları arkadaşlar yalıtım firmasına yaptırıyorum. Müteahhit olarak ben dahil yapmıyorum. Birçok firma kendisi yapar. Ben bu işle ilgilenen özel yalıtım firmalarına yaptırıyorum. Çok yüksek bütçeler ödüyorum su yalıtımı için arkadaşlar. Daha önce yaptığım inşaat, bir inşaatta su yalıtımıyla ilgili problem yaşadım. Daha sonra yeniden su yalıtımı yaptırmak zorunda kaldım. Bu da benim kulağıma bir küpe oldu. Dolayısıyla ben artık izolasyonları izolasyon firmasına yaptırıyorum. Ve garantili, 30 yıl garantili. Kiremitlerimizi arkadaşlar antrasit, ahşap, antrasit kiremit kullanıyoruz. Beton kiremit kullanıyoruz. Çok yüksek kalitede malzeme kullanıyoruz. Farklı kompozit malzemeler var. Ben hiçbir zaman normal kırmızı kiremit hiçbir binamda kullanmadım. Yani soracağınız herhangi bir şey varsa da arkadaşlar yorumlar bölümüne yazarsınız. İnşaat kalitemiz olarak ben inşaat kalitesinin çok yüksek kalitede olduğunu düşünüyorum.